Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün yine karşınızda muazzam bir bellek yolculuğu, hatta birazcık yakın tarihli bir bellek yolculuğu, yani çok da uzak olmayan tarihe ait bir bellek yolculuğu yapacağız. Ve bu bellek yolculuğumuza konu olan film ise Tim Burton imzalı olduğu halde hali hazırda üvey evlat muamelesi gören, yani kimilerine göre talihsiz, kimilerine göre ayrıksı, kimilerine göre yaratıcı, kimilerine göre felaket derecede komik, kimilerine göre ise rezalet bir film olan ve tam da bu sebeple kült mertebesine bileğinin hakkıyla erişen 1996 tarihli Mars Attacks, bizdeki ismiyle ne yazık ki talihsiz çevirisiyle Çılgın Marslılar hakkında konuşacağız arkadaşlar. Öncelikle 90'lı yıllara gelindiğinde, özellikle 90'lı yılların sonuna yaklaşıldığında, yeni milenyumun böyle kapıları yavaş yavaş aralanmaya başladığında temelde popüler sinemanın odağında felaket filmleri vardı ve beyaz perdede her türden felaket filmini görmeye başladığımız bir dönemdi. Fakat 90'ların sonuna doğru gerildiğinde çoğunlukla dünyanın sonuna dair vizyonları besleyen yapımlar beyaz perdede görünmeye başladılar. Fakat ilginçtir, yani 50'li yıllarda çok hızlı bir şekilde dünya dışı varlıklarla temas ya da dünyanın dışında seyahat, dış uzaydaki seyahatler, şunlar bunlar derken 50'li yıllarda uzaylı istilasının pek çok varyasyonunu gördük. Fakat Soğuk Savaş döneminle birlikte dünya dışı varlıklarla temas fikri biraz daha böyle saldırgan bir hale geldi. Yani uzaylılar dost mu düşman mı sorusunun cevabı birazcık da dünyanın süper gücünün ne kadar güçlü olduğuyla alakalıydı. Şimdi 96 yılında Independence Day vizyona girdiğinde çok acayip böyle sabun köpüğü kıvamında bir milliyetçilik coşkusu da yaşandı. Yani tabii İnsanlar kendilerinden çok daha güçlü bir uzaylı ırk tarafından ziyaret edilme ilkesiyle hareket ediyorlardı. Fakat ne kadar güçlü olursa olsun güçlü bir Amerika her zaman dünyayı ayakta tutabilecektir gibi bir klişesi vardı olayın. Ve Tim Burton'ın Mars Attacks filmi aslında bütün bu klişelere savaş açmış bir film olarak bence çok da ilginç bir dönemde gösterime girdi. Şöyle ki Independence Day ile aralarında çok fazla bir zaman yok. Birazdan değineceğiz aslında neden aralarında Gösterim tarihi açısından bu kadar kısa zaman olduğuna dair ama Tim Burton'un eseri dünya dışı zeki varlıkların hem düşman hem de dost olarak bize sunulan vizyonlarını tamamen alt üst eden aslında acımasız bir yapımdı. Ve belki de bu sebeple bu acımasızlığı bugün bile izleyen insanlarda evet muazzam bir absürt mizah var fakat bunun yanında da gerçekten de rahatsız edici bir sürü tarafı var. Şimdi benim açımdan rahatsız edici olan tarafına gelelim. Ben bu filmi sinemada izleme şansına 9 yaşında eriştim. Onun sebebi de şudur. Aslında abimden beni 101 Dalmaçyalı'ya götürmesini istemiştim. Fakat o zamanlar işte İzmit Belsa sineması, hiç unutmuyorum. Belsa sinemasının önündeyken abim benim fikrimi değiştirecek, benim kafamı çelecek bir şeyler söyledi. Ya ne bileyim, ya sana oyuncak alacağım demiştir, ya yemek ısmarlayacağım demiştir, McDonald's'a gideceğiz demiştir. Bir şekilde beni kandıracak bir şeyler söyledi ve Çılgın Marslara girme kararı aldık. Çılgın Marslar'da tabii ki benim için keyifli olan tarafı daha çok o dönemde Parlament Sinema Kulübü'yle gördüğümüz işte Jack Nicholson'dır, Michael J. Fox'tur falan, böyle isimlere hani aşinaydım o yaşta da. Ve gerçekten de bu isimleri perdede görmek hoşuma gitmişti. Fakat film o kadar acımasız, Marslıların trollük seviyesi o kadar sınır tanımaz bir noktadaydı ki zaten ilk dakikada Michael J. Fox'u kaybettik. Jack Nicholson'ı da çok saçma bir trollük sonucunda kaybettik. Yani sevdiğimiz aktörlerin ekran süresi ne yazık ki güvenilir değildi. Yani şimdi George Martin hiç boşuna artistlik yapmasın Game of Thrones diye. Game of Thrones'tan önce Çılgın Marslılar vardı. Her polinom karede ünlü bir karakter gözükmesine rağmen her karakter her an için ölebilirdi. Yani Walking Dead'miş, şuymuş, buymuş falan, bize bugün yedirilen bu protagonisti bir an önce gebertelim de milletin üzerinde şok etkisi yaratalım, soğuk duş aldıralım geyikleri Çılgın Marslılar'da zaten mevcut. Bu tabii ki tamamen kişisel fikrim. Çılgın Marslıların batmasının en önemli sebeplerinden biri 90'ların renkliliğine, 90'ların canlılığına uygun olmayan bir sertlikte, uygun olmayan bir şiddet dozajına sahip olmasıydı ki aslında bu Tim Burton sineması adına da çok fazla görülen bir şey değil. Yani Tim Burton'un öncül yapımlarına baktığımızda Çılgın Marslılar gibi bir proje görebilmemiz pek de mümkün değildi. Zaten Tim Burton adına da pek çok değişimin kapısını açtı. Orası ayrı. Oraya sonrasında değineceğiz zaten. Şimdi kadroya baktığımızda yani yine Tim Burton'un öncül filmlerine bakınca bu kadar zengin bir kadro görmüyorduk. Yani şimdi isimlere bakıyoruz. Jack Nicholson bir taraftan, Glenn Close, Martin J. Fox, Natalie Portman ki ilk bilim kurgu filmidir. Ondan zaten 3 yıl sonra da herhalde bilim kurgu müptelalık yapmış olacak ki Yıldız Savaşları bölüm 1 Gizli Tehlikede karşımıza çıkacaktır. Pierce Brosnan olsun, sadece 1,5 dakika görünmekle birlikte nedense izleyicinin aklında ana karakter gibi canlanan Danny DeVito olsun, Annette Bening olsun, Sarah Jessica Parker olsun, çok küçük bir rolde de olsa o zamanlar yeni yeni palazlanan Jack Black olsun ve nihayetinde de bonus olarak albümün bonusu niyetinde de Tom Jones. Yani gerçekten de işte Pam Grier'ler bir taraftan, Yani saymakla bitecek bir kadro yok karşımızda. Hatta bu isimlerin pek çoğu senaryoya atlamışlar. Şöyle ki filmde Amerikan Başkanı James Dale rolü için ilk olarak Warren Beatty'ye teklif gitmiş. Fakat Warren Beatty'de tam bir anlaşmaya varılamamış. Sonrasında da Paul Newman'a teklif gitmiş. Fakat Paul Newman da filmdeki şiddet dozajının biraz fazla kaçtığını belirterek projeden böyle ufak ufak götüm götüm çekilmiş. En son olarak da Michael Keaton'a gitmiş Tim Burton. Zaten daha önce birlikte çalıştıkları Batman'dan dolayı kredibilitesi var ama Michael Keaton da artık yayın takvimi mi uymamış, yayıncılar mı beğenmemiş, her neyse en son olarak Jack Nicholson'a gitmiş. Ve Jack Nicholson daha senaryoyu okumadan zaten Batman filminde de Tim Burton'la çalışmanın keyfini, tadını aldığı için öyle gözü kapalı atlamış projeye. Yani kısacası rol Batman yerine Joker'e gitmiş burada. Ve Nicholson'ın varlığı, Nicholson'ın rahatlığı zaten kendi oyunculuğu açısından da yeni bir dönemi işaret ettiği için filmin zaten tatlandırıcısı mahiyetinde olmuş burada mevzu. Fakat günün sonuna gelindiğinde uzun lafın kısası 80 milyon dolar artı 20 milyon dolarlık da manyak bir tanıtım bütçesinin ardından 100 milyon dolara toparlanan film Amerika'da sadece 37 milyon dolarlık büyük bir hüsranla karşılanıyor. Diğer taraftan da totalde 101 milyon dolar evine götürüyor tamamen. Şimdi burada aslına bakacak olursanız Tim Burton adına muazzam bir batış var. Çünkü gerçekten de gişede iş yapan karanlık atmosferine rağmen gişeye hem gençleri hem yetişkinleri çekebilen bir isim Tim Burton. Ve bu film gerçekten de Tim Burton adına bir geri adım oluyor ama bu geri adımı tabii ki Tim Burton'a mal etmek çok da doğru değil. Çünkü aslına bakacak olursanız filmin tutmaması için ortada bir sürü bileşen var. Bunların en önemlisi Warner Bros. Yapımcılarının Independence Day ile bir yarışa girmesi. Yani 96 yılında vizyona giren Independence Day muazzam bir iş yapıyor ve yapımcıların hemen ağızları sulanmaya başlıyor. Çünkü o sırada projelendirilmiş tam olarak Independence Day gibi bir film yok. Bir sonraki Starship Troopers vizyona girecek ama o aralığı da doldurmak gerektiği hissedilmiş. Dolayısıyla aslında Mars Attacks filminin vizyon tarihi 1997 fakat yapımcılar ivedilikle bunu 96'ya çekip Tim Burton üzerinde de muazzam bir baskı kurmuşlar. Dolayısıyla film zaten hiçbir zaman tam anlamıyla Tim Burton'ın yapmak istediği gibi olmamış. Kafasındaki fikirleri hayata geçirmesi adına çok ferah bir yapım olmamış ne yazık ki. Diğer taraftan da hem 96'da girsin hem de arkadaş bu bir Noel filmi olsun kafası. Hatta bir Noel filmi için çok sert bir film tabii ki ama bütün renklere kadar yansımış. Yani bu Marslıların silahlarıyla insanları kırmızı ve yer yer yeşil olan iskeletlere çevirmesi filmin Noel döneminde vizyona girmesiyle doğrudan doğruya alakalı tabii ki. Aslına bakacak olursanız bu filmdeki fikir neredeyse bir uyarlama sayılabilir. Çünkü 1962 yılında ABD'de basılan TOPS yani TOPPS takas kartları bu filme ilham olmuş. Uzay macerası temalı cikletlerin üzerindeki karakterler doğrudan doğruya Tim Burton'ın Marslı tasarımına etki etmiş. Yani biz burada Tim Burton'un öncül işlerindeki o pörtlek gözlü Animasyon karakterlerine atıf olduğunu düşündük ama zaten takas kartı formatındaki cikletlerden doğrudan doğruya etkilenmişler. Zaten Tim Burton'ın ana etkilenim noktası 50'li yılların bilim kurgu filmleri ki bu mesela pek çok sahne doğrudan doğruya referans gibi de gözükebilir. Yani burada özellikle 50'li yılların konseptini taşımaya çalışmış, işte dünyanın durduğu günden Forbidden Planet'e kadar pek çok referansı filmde görmek mümkün. Hatta Amerikan askerlerinin üniformaları bile film her ne kadar 96 yılında geçiyor olsa da 50'li yılların üniformaları. Yani bir nevi konsept taşıması yapmış Tim Burton ve bence başarılı da olmuş. Şimdi filmin bir diğer önemli noktası ise Tim Burton'un aslında Marslıları burada birer live action karakter olarak canlandırmak istemesi. Tabi bunun için çok fazla zamanı ve biraz daha paraya da ihtiyaç var. Fakat bu da ne yazık ki gerçekleşmemiş. Hatta daha önce de çalıştığı Barry Preux 70 farklı animatörle bir test filmi bile yapmış. Kendisinin tabii ki hakkı daha sonrasında ne yazık ki teslim edilememiş. Bir taraftan tabii ki tanıtım bütçeleri artmış. Diğer taraftan da işin görsel tarafındaki maliyet hesaplamaları tutmamaya başlamış. Dolayısıyla Industrial Light and Magic'in kapısı çalınmış ve tamamen bilgisayar destekli animasyonlarla yapılması istenmiş. Onun öncesinde de tabii daha önce Noel Gecesi Kabusu filmini de birlikte kotardığı Henry Selick'in de kapısı çalınmış. Fakat Selick o sıralar kendi filmi olan Disney yapımı James and the Giant Peach filmine odaklanmış ki ne yazık ki bu animasyon filmi de bugün çok fazla böyle adı zikredilen animasyonlar arasında değildir. Tabii Tim Burton 50'li ve 60'lı yılların bilim kurgu filmlerine dönük referansları taze tutabilmek için Marslıların hem tasarımını hem de genel olarak efektlerin biraz ucuz görünmesini istemiş. Yani Industrial Light and Magic'le yaptıkları mütabakatta özellikle bunun altı çizilmiş ve yine burada da bence başarılı bir işbirliğine gidildiğini söyleyebiliriz. Yani evet, karşımızda 100 milyon dolarlık bir blockbuster var ama pek çok yanıyla da absürtlüğünü besleyen ucuz bir bilim kurgu güzellemesi, uzaylı istilası formatında bir yapım var diyebiliriz. Şimdi film tabii ki çok kalabalık falan diyoruz. Yani her polinom karede bir yıldız fırlıyor. Oradan buradan yıldızlar gelip geçiyor falan ama film için ilk etapta 60 farklı ana karakter düşünülmüş. Yani dakika başına ortalama 1,5-2 karakter görsek anca toparlayabiliyor. Düşünün yani. Fakat tabii ki bu sayı çok bulunduğu için yapımcılar tarafından ana karakterler 23'e indirilmiş. Yani bu bile fazla geliyor. Hiç 23 gibi gelmiyor insana. Diğer taraftan tabii ki efsane aktris Sylvia Sidney'in de son filmidir. Şimdi birazcık trivialara girmek istiyorum. Öncelikle Martin J. Fox'un canlandırdığı Jason Stone için ilk olarak tabii ki Tim Burton'ın asıl adamı, kankası, canı ciğeri Johnny Depp düşünülmüş. Fakat orada da bir takvim uyuşmazlığı yaşanmış ve Fox Role getirilmiş ama Fox'un tabii ki o dönemde Parkinson semptomları da artık gayet görünür, hissedilebilir. Yani ekran başındaki izleyicinin bile hissedebileceği duruma gelmiş. Fakat yani burada yapımcılar hani Fox'un bir muhabir olarak uzaylılarla karşı karşıya gelmekten korkması ve o yüzden böyle titriyor olması gibi bir şablonu uydurmuşlar ama ne yazık ki Martin J. Fox da bu filmden sonra 2014 yılına kadar başka bir sinema filminde görünmedi. Ki aynı yıl biliyorsunuz Peter Jackson'ın Frighteners filminde de karşımıza çıkmıştı. Yani 96 yılında Martin J. Fox'u sinemalarımızda görme şansına eriştik ama ondan sonra ne yazık ki uzun bir ayrılık dönemi oldu. Şimdi gelelim filmin bizde yarattığı psikolojik etkiye. Biliyorsunuz yani insanlığın tüm teknolojik, edebi ve felsefi birikimiyle dalgasını geçen bir dış uzay komşuları var burada. Hiçbir strateji onların üzerinde işe yaramıyor. Üzerlerine nükleer salıyorsunuz. Helyum niyetine onu yutuyorlar. Sürekli olarak insanları trollüyorlar. Yani Amerikan halkının ve Amerikan yöneticilerin tamamen aciz ve saf göründüğü, uzaylıların da aslında görece hani hem korkunç ama bir taraftan da sevimli gibi görünen bu görüntülerin altında gerçekten de gaddar, hiçbir şekilde acıması olmayan bir profilde olmaları bence o dönem için birazcık fazla sert bulundu. Yani o dönem çünkü biliyorsunuz biraz tatlı sert, yani böyle çok da fazla insanları rahatsız etmeyecek, grafik anlamda çok da fazla üzmeyecek yapımlar daha çok iş yapıyordu. Tim Burton'ın yaratmış olduğu karanlık Batman atmosferi bile Joel Schumacher gibi bir adamın elinde böyle renkli bir sirke dönüşmüştü. Dolayısıyla bu renklilik tabii ki Çılgın Marslılar'da da vardı ama o renkliliği olabildiğince korkunç bir biçimde yansıtıyordu. Beri taraftan da Tim Burton'ın bütün sinemasal birikimini, sinemasal zevklerini bir sinefil olarak kendisini etkileyen her türlü şeyi burada bulmak mümkündü. Onların en önemlisi de tabii ki Marslı kadın tasarımı. Marslı kadın tasarımına baktığımızda Marilyn Monroe ve Frankenstein'ın gelininden çok fazla şey ödünç aldığını görebiliriz. Yani böyle zararsız gibi görünen bir profilin bile ne bileyim işte ağzındaki sakızı çıkartmak isteyen adamın parmağını kopartmak gibi son derece psikopatik bir takım <laughs> yetenekleri vardı. Burada tabii ki ilginçtir. Marslı kız kostümü gerçekten de fermuar falan yokmuş. Yani her gün o Lisa Mary'nin üzerine bu kostümü yeniden ve yeniden dikmişler. Yani zaten bilgisayar efekti gibi görünüyordu Marslı kız. Özel olarak çok uğraşılmış o porselen formunu yakalamak için. Saçmalık konusunda kesinlikle sınır tanımayan ve böyle fan filmidir aslında. Yani belli dönemlerde toplanıp bir arada izlemelik, bilet satılan özel gecelerde bir arada izlemelik bir preslenmiş bir bilim kurgu kültüdür. Saçmalık konusuna geldiğimizde Marslıların böyle gözlerini kırpmadan sivil halkı katlederken hoparlörlerden böyle barış için geldik temalı yayınların devam etmesi ayrı bir komedidir. Diğer yandan insanlığın bütün gücü, bütün birikimiyle alt edemediği şeyi Slim Whitman'ın Indian Love Call şarkısıyla alt etmesi ki orada da Marslıların beyinlerini patlama sahneleri gerçekten de Hem travmatik hem de eğlencelidir. Hani çocukken filmi izledim sinemada tamam ama Sine5'in gedikli yapımlarından biridir. Pek çok insan Sine5'te sonrasında da sanırım ya Star'da ya da herhalde Parlament Sinema Kulübü ya da Show'da gösterilmiştir. O konuda hiçbir malumatım yok. Ama yani çok da sık gösterildi mi televizyonlarımızda onu da bilmiyorum. Şimdi o zaman her şeyi böyle ufak ufak bir toparlayalım. Çocukluğumuzun kültleri arasında yer alan Çılgın Marslılar hani genellikle hakkında yapılan olumlu eleştirilere rağmen neden tutmadı sorusuna verilebilecek iki önemli yanıt var. İki kilit yanıt var. Birincisi filmin temel atmosferi, filmin temel içeriği, şiddet dozajı gerçekten de 90'lı yıllarda popüler sinema arenasında çok da görmeye alışkın olduğumuz bir tonajda değildi. Burası kesin. Genellikle işte bir kahramanlar, bir heroik söylemler, şunlar bunlar satıyordu o dönem. Bütün bunlara nanik yapan bir film vardı karşımızda. Yani gerçekten de bir ana karakter yoktu. Gerçekten bir kahraman yoktu ve bütün insanlığın bu kadar aciz olması gerçekten de insanın böyle ne bileyim kanına dokunuyor, rahatsız ediyordu. Yani ulan bir yerlerde bizim de bir gücümüz, bir şeyimiz vardır. Yani kalkıp da o efsanevi Indian Love Call şarkısı çalana kadar hiçbir gücümüz yokmuş. Yani hiçbir gerçek masküleniteyle satan gücümüz yokmuş denildi. Buna bence çok, çok da hazır değildi galiba popüler sinema arenası. Diğer taraftan da en Tim Burton filmi gibi olmayan Tim Burton filmi diyebiliriz. Yani Big Fish'i birazcık işin dışında tutacak olursak ya da Maymunlar Gezegenini de biraz işin dışında tutabiliriz. Tim Burton'ın kendi manevra kabiliyetini çok da sağlıklı sağlayamadı, ortadaydı. O da filmin böyle paldır küldür vizyona sokulup da bir an önce Independence Day'in ortalığa saçtığı şekerlemelerden biz de birazcık nemalanalım. Ama ne yazık ki böyle olmadı. Yani hem Tim Burton ismi hem bu kadar yıldız isim bir araya geldiği halde ne yazık ki film kendi maliyetini anca kafa kafaya kurtarabildi ve bu da tabii ki kafa kafaya kurtarmak tam olarak kurtarmak olmuyor. Burada muazzam bir batış vardı. Sonrasında geriye yönelik olarak keşfedileceğini düşünebiliriz. Yani ne bileyim artık sinemasal trendler değişti, insanların eğilimleri değişti, insanların beklentileri değişti ve geriye yönelik olarak sinemanın bit pazarında bu filmleri keşfetme eğilimleri başladı ama ne yazık ki orada da tam olarak aradığını bulamadı. Yani her zaman böyle 90'lar nostaljisi olarak tadı damağımızda kalmış bir yapım olarak, ayıplı bir yapım olarak, yani kendisine ayıp edilmiş bir yapım olarak kaldı. Evet arkadaşlar, Retroville'de bugün şöyle yine hızlı bir 90'lar nostaljisi yapmak istedim. Buna da sebep olan sinemanın uzaylıları listesini derlerken Çılgın Marslıları görüp de ulan bunu bir daha izleyeyim, bir şans vereyim demiş olmamdı. İyi de olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve aman ha uzaylılara yakalanmayın diyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.